dört sezondur beğeniyle izlenen Gönül Dağı dizisi, seyirciyi zaman zaman hüzünlendirip zaman zaman da neşelendiriyor. Dizinin hikayesi Anadolu'nun sıcacık aile ortamını yansıtıyor. Peki dizinin kadrosunda yer alan başarılı oyuncular ilk nerede karşımıza çıktı? İlk dizi veya projeleri neydi? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. İlk olarak Asuman karakterine hayat veren Hazal Çağlar'la başlayalım. Yetenekli oyuncu beş Kasım bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Beykent Üniversitesi'nde oyunculuk eğitimi alan Hazal, modellik ve sunuculuk yaparak kariyerine adım attı. Güzel oyuncu ilk kamera önü deneyimini ise Aile Hükümeti filmiyle yaşamıştır. Erdal Cindoruk. Dizide Hüseyin rolünü canlandıran oyuncu aslen Adanalı'dır. Tiyatro bölümü mezunu olan Cindoruk, yirmi beş yıl Adana Şehir Tiyatroları'nda oyunculuk yaptı. Kurtlar Vadisi dizisiyle ilk ekran deneyimini yaşayan başarılı oyuncu, bu diziyle de tanınırlık kazandı. Yeşim karakteri. Gerçek adı Sude Zülal Güler. Aslen Makedonya kökenli olan oyuncu, yirmi beş Ağustos iki bin bir doğumludur. Yetenekli oyuncu kariyerine Çınar dizisinde yer alarak adım atmıştır. Ardından Muhteşem Yüzyıl Kösem'de hayat verdiği karakterle iddialı bir çıkış yakaladı. Daha sonra Kazara Aşk, Tozlu Yaka gibi başarılı yapımlarda yer aldı. Burak Can. Erkan karakteriyle diziye dahil olan oyuncu aslen Edirne Keşanlı'dır.
yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan Burak Can, henüz on üç yaşındayken oyunculuğa ilk adımını attı. Yer aldığı Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle de ün kazandı. Ardından Yılanların Öcü dizisiyle oyunculuğa devam etti. Dizinin Cemile'si Nazlı Pınar Kaya. yirmi bir Ocak bin dokuz yüz doksan iki yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Tiyatroya küçük yaşlardan ilgi duyan Nazlı, üniversitede oyunculuk üzerine eğitim almaya karar verdi. Başarılı oyuncu, televizyon dünyasına ilk adımını Küçük Gelin dizisinde rol alarak attı. Kenan karakteri, gerçek adı Serkan Kuru. on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Bursa'da dünyaya geldi. Başarılı oyuncu kameralar karşısına ilk kez iki bin dört yapımı olan Terme Çayı isimli filmle geçmiştir. Ünlü oyuncu ilk televizyon deneyimini ise iki bin beş yılında beşinci Boyut dizisiyle yaşadı. Dizinin Rıfat'ı Hüseyin Sevimli. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelen oyuncu, konservatuvarı bitirir bitirmez tiyatro oyunlarında rol almaya başladı. Başarılı oyuncu ilk kamera önü deneyimini ise iki bin on üç yılında yaşamıştır. Melis Sevinç. Dizide Selma öğretmeni canlandıran güzel oyuncu, on beş Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz İzmir doğumludur. Lisans eğitimini Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamlamıştır. Başarılı oyuncu ilk kamera önü deneyimini ise iki bin on dokuz yılında yaşadı.
Veysel karakteri. Gerçek adı Semih Ertürk. on dört Ekim bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olan oyuncu, tiyatro üzerine eğitim alarak sektöre atıldı. Semih Ertürk, oyunculuğa başlamadan önce çeşitli reklam filmlerinde rol almıştır. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Mehmetçik Kutul Amare oyuncunun yer aldığı önemli dizilerdendir. Ege Aydan. Dizide Münir Başkan karakterine hayat veren oyuncu, yirmi sekiz Ekim bin dokuz yüz elli sekiz Ankara doğumludur. Tiyatroya gönül veren oyunculardan olan Ege Aydan, televizyon hayatına ise bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlamıştır. Usta oyuncu şimdiye kadar sayısız dizi, film ve tiyatro oyunlarında rol almıştır. Gülsüm karakteri. Gerçek adı Ulviye Karaca. Tiyatroya gönül veren isimlerden olan oyuncu, aynı zamanda senaryo yazarlığı da yapmaktadır. Başarılı oyuncu televizyon dünyasına adımını Beni Affet dizisiyle atmıştır. Cihat Süvarioğlu. Dizide Ramazan rolüne hayat veren oyuncu, yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan yılında Konya'da doğdu. Oyunculuk alanında yüksek lisans yapan Süvarioğlu, iki bin on üç yılından itibaren kamera karşısına geçmiştir. Başarılı oyuncunun kariyerinin ilk zamanlarında fazla kilolarıyla başı dertteydi. Oyuncunun eski hali hayranlarında büyük şaşkınlığa neden olmuştu. Adile karakteri. Gerçek adı Süheda Çil. Başarılı oyuncu ilk olarak Kaygısızlar dizisinde yer alarak televizyon hayatına adım attı. Süheda Çil'in geniş kitlelerce tanınmasıysa Sihirli Annem dizisiyle oldu.
Ünlü oyuncu dizilerin yanı sıra tiyatro oyunlarında da aktif olarak sahne alıyor. Dizinin Taner'i Berk Atan. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz doksan bir İzmir doğumlu olan oyuncu, Best Model of Turkey yarışmasına katılarak kariyerine adım atmıştır. Bu yarışmada birincilik kazanan Berk Atan bir süre modellik yaptı. Başarılı oyuncu ilk televizyon deneyimini ise iki bin on üç yılında Her Şey Yolunda dizisiyle yaşadı. Ardından Güneşin Kızları dizisinde yer alarak ün kazandı. Fazıl karakteri. Gerçek adı Eren Can Vurucu. bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu olan yetenekli oyuncu, Beykent Üniversitesi'nde eğitim almıştır. Başarılı oyuncu, Emret Komutanım dizisiyle adını duyurmuştur. Eser Eyüboğlu. Selami karakteriyle diziye renk atan oyuncu, aslen Trabzonludur. Bilkent Üniversitesi Oyunculuk Bölümü mezunu olan Eyüboğlu, ilk kamera önü deneyimini iki bin on bir yılında yaşamıştır. Başarılı oyuncunun tanınırlık kazanmasıysa Şevkat Yerimdar dizisiyle oldu. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz, dizide en beğendiğiniz karakteri yorumlarda yazmayı unutmayın.